Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz evime, mutfağıma, kanalıma. Gelin beraber kavak mantarı kavurması yapalım. Ya Allah ya Bismillah diyelim. Pazarlarda, marketlerde bulunuyor. Tam zamanıdır sevgili arkadaşlar. Burada yarım kilo mantarım var. Ya Allah ya Bismillah diyelim. Temizlemeye başlayalım. Şu sert yerlerini keselim sevgili arkadaşlar. Fazla suda durdurmayalım. Şuralar sert. Pişmesi de güzel olmaz. Çok lezzetli oluyor sevgili arkadaşlar. Mantarımı böyle temizledim sevgili arkadaşlar. Şimdi hemen çeşmede önünde tutup çıkaracağım. Hemen şöyle bir suya tutak, sünger gibi çekiyor sevgili arkadaşlar. Ben bıçak vurmak istemiyorum sevgili arkadaşlar. Ha böyle. Böyle yapabilirsiniz. Böyle. Bıçakla da doğrayabilirsiniz. Yarım çay bardağı yağ, sıvı yağımı aldım. Burada da ay şeklinde doğradığım soğanlarım var. Arpacık soğan olsa daha güzel oluyor sevgili arkadaşlar. Soğanımız böyle kavrulsun sevgili arkadaşlar. Sizler ne yapıyor, nasılsınız sevgili arkadaşlar? İnşallah iyidirsiniz. Bizleri soracak olsa elhamdülillah.
Buna biber katabilirsiniz, sarımsak sevgili arkadaşlar. Domates, sote yaparsan domates koyabilirsiniz. Damak tadınıza göre istediğin gibi yapabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Biraz soğanım yumuşadı sevgili arkadaşlar. Biraz daha tereyağı ilave edeceğim. Siz zeytinyağı da koyabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Şimdi de mantarlarımı ilave edelim sevgili arkadaşlar. İsterseniz de yağ, tavanız ısındıktan sonra yağınız mantarı önce koyup da sonra soğanı da koyabilirsiniz. Ama çok karıştırmayacaksınız sevgili arkadaşlar. Şimdi böyle biraz buharında pişsin, ağzını kapatalım. Mantarlarımız suyunu salmış sevgili arkadaşlar. Ağzını kapattım. Şimdi biraz açalım altını. Baharat falan hiçbir şey, tuzunu falan koymadım. Zaten mantar çok tuzu götüren bir zebze değil sevgili arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, beni buraya kadar izlediyseniz, abone değilseniz abone tamamen ücretsizdir. Yorumlarınız, destekleriniz, beğenileriniz benim için çok değerlidir. Yurt içi, yurt dışı, her nerede izleniyorsam hepinizden Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum sizlere. Hepinize de sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. Videolarımı da sonuna kadar da izleyin sevgili arkadaşlar. Girip beğeni yapıp çıkıp gitmeyin. Yazık, emeklerimize yazık. Ben hiç kimseye öyle yapmıyorum.
Burada tuzum var, kekiğim var, toz biberim var. Karabiber de çok güzel yakışır sevgili arkadaşlar. Bol karabiberli. Midenizde rahatsız değilseniz. Tuzu baştan az koyun, sonra da kendinize göre ilave edebilirsiniz. Çünkü mantar tuzu götürmüyor sevgili arkadaşlar. Biraz daha suyunu çeksin sevgili arkadaşlar. Baharatlarıyla da özleşsin sevgili arkadaşlar. Yemeğimiz pişti sevgili arkadaşlar. Altını kapatalım. Öyle oldu sevgili arkadaşlar. Yapıp denemek isteyenlere ellerine sağlık, afiyet, şifa olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah emanet olun.